Evet, sıradaki türkümüz Ne Ağlarsın Benim Zülfü Siyahım adlı güzel bir türkü. E, türküde si'leri si bemol iki çalacağız. E, sonlara doğru söz kısmına girdiğimizde de e, son iki portede belirtildiği gibi fa'lar bazı yerlerde fa diyezik, fa diyezik çalacak, e, basılacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. E, türkümüz şu şekilde olacak. Tekrar.